Kapattı e, ve de e, meslek hayatını sonlandırdı. Danışmanlık hizmeti verdi. Son yıllarda çeşitli konularda sunumlar hazırlıyor. E, sağ olsun bizi kırmadı. Bugün de e, kırk altıncı e, ODTÜ yetmiş grubunun sunumu var e, bu haftada. E, neredeyse e, az kaldı. Bir seneye dolduruyoruz. elli ikiyi tamamlayacağız. Onun için kendisine teşekkür ediyoruz. Buyurun, söz sizde Özhan abi.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, başlamadan şunu söyleyeyim. Şimdi sunumumdaki olaylar ve konuşmalarım kronolojik tarih sırasına göre gideceği için sunumdan sonra soru ve katkı olursa olaylar geçmiş olacak. Gene moderatör başkanımızın izniyle sorusu ve katkısı olmak isteyen arkadaşlar hemen o esnada söz alırlarsa bütünlük sağlamış oluruz diye düşünüyorum.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Ben her hep herkesin sesini kapattım. Ee, o anda sesinizi açıp konuşup Özhan abiye gerekli sunu sorularınızı veya katkılarınızı yapıp tekrar kapatırsanız e, herkes e, biz de memnun oluruz. Evet Özhan abi, buyurun.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Konumuz Arap-İsrail Savaşları. Çoğul kullanıyorum. Son senelerde epey savaş olduğu için. Aslında çok çok geriye gidersek iki toplum kardeş toplumlar. Ta Hazreti İbrahim'den başlarsak Hazreti İbrahim'in iki oğlu İsmail ve İshak. İshak'ın devamı onların çocukları ta Musa'ya kadar gidiyor. Yahudi Musevi toplumunu oluşturuyorlar. Aynı toprakların insanı olan İshak da Arap toplumunu oluşturuyor. Ve bu iki toplum bin dokuz yüz hemen hemen kırk beş sonu kırk altıya kadar Filistin topraklarında birlikte yaşıyorlar. Benim bilgilerime göre aralarında büyük bir çatışma, herhangi bir sorun yok. Kaldı ki o Filistin topraklarında hem Arap Hristiyanlar var, Arap Müslümanlar var ve Yahudiler var. Müşterek olarak orada altı yüz yıllık Osmanlı Devleti dahil yaşamışlar.
Ancak İsrailler için, Yahudiler için dünyada aleyhlerinde bir gelişim var. Bu İsrail aleyhindeki gelişimi, Yahudi düşmanlığını şu üstü çıkarabilir misin?
Alta koyabilirim.
Yahudi düşmanlığını antisemitizm deniyor. Dört nedene ayırabiliyoruz. Siyasi ve ekonomik antisemitizm. Yani siyasi diyoruz. Atlantik'i geçen ilk uçak Amerikalı pilot Lindbergh, Yahudi kökenli olduğu için Amerika'da takdir edeni var, etmeyeni var. Teolojik veya dini kökenli antisemitizm. Bu da özellikle tarih boyunca Katolik Hristiyanlar tarafından Yahudiler istenmiyor, sevilmiyor, karşı geliniyor. Milliyetçi antisemitizm, burada Yahudileri açgözlü, kibirli gibi bir takım özelliklere sahip oldukları iddia ediliyor. Kaşerut ve Sabat, Şabat gibi bir takım gelenekleri olduğu söyleniyor. Fransız devrimi esnasında Voltaire ve diğer bazı Fransız düşünürleri milliyetçi oluyorlar ve Yahudi düşmanı oluyorlar. En sonda Naziler tarafından doruk noktasına ulaşan, daha öncelerde de oluşmaya başlayan ırkçı antisemitizm. Yani özellikle Naziler ne diyor? Alman ırkı, Cermen ırkı çok üstündür. Yahudileri dışlıyor. Tarihteki Yahudi düşmanlığı birinci Haçlı Seferleri tamamen Yahudi düşmanlığı üzerine yapılıyor. Kudüs'e gelen Haçlı orduları orada yetmiş binden fazla Müslüman ve Yahudi'yi kılıçtan geçiriyor. Tabi burada çoğunluk o tarihlerde Yahudilerde. Bu yetmiş bin kişinin çoğu Yahudi. Temsili bir fotoğraf.
İspanya'da ve Portekiz'de Yahudiler var. İspanya koyu Katolik, bin dört yüz doksan iki yılında Endülüs Kararnamesi ile bütün kardinaller, papazlar, üst rütbeli Katolikler bir bildiri yayınlıyorlar ve İspanya'daki Portekizleri, bütün Yahudileri yurt dışına çıkarıyorlar. Bunlardan bir bölümü Osmanlı topraklarına geliyor. O zaman Osmanlı zaten e, kozmopolit bir e, nüfus yapısına sahip. Bir kısmı da Avrupa'nın muhtelif yerlerine gidiyor ve orada ticarete ve ticarete olduğu kadar da yönetime hakim oluyorlar. Örneğin bunlardan en ilerisi belki Hollanda'dır. Hollanda'nın hiçbir askeri gücü, kuvveti yok ama buna rağmen o küçücük Hollanda Yahudilerin etkinliği sayesinde dünyada birçok ticaret kökenli sömürgeler elde etmişler. Milliyetçi, yani Cermen ruhlu ırk esasına dayanan Almanya'da görüyoruz. Nazilerden önce Alman yazar Wilhelm Marr, Cermen ruhu için Yahudi ruhu karşısında zafere giden yol adlı bir kitapçık yayınlamıştır. Fransa'da da benzer olaylar vardır. Yine bin sekiz yüz doksan yıllarında Fransız ordusunda albay Yahudi kökenli Dreyfus devlet sırlarını, ordunun sırlarını Almanlara verdiği için vatan haini ilan ediliyor ve askeri mahkemede yargılanıyor. Ömür boyu hapse mahkum oluyor. bin sekiz yüz doksan dokuzda tekrar mahkemeye çıkarılıyor ve askeri mahkeme tarafından suçlu bulunuyor. Ancak Fransız Cumhurbaşkanı Dreyfus'u affediyor. Ve Birinci Dünya Savaşı başlamasından önce bu sefer sivil mahkemeye çıkarılıyor ve mahkeme tarafından suçsuz bulunuyor. Dolayısıyla on beş yirmi sene içinde Dreyfus vatan haini, ömür boyu hapis, sivil mahkeme, affedilme gibi birçok inişli çıkışlı olaylar karşısında kalıyor Fransa'da. Tabii Fransız ordusundaki Fransız subaylar Yahudiliğe karşı açıkça düşüncelerini ve hareketlerini gösteriyorlar. Yine Fransa'da ırk kökenine dayalı bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde seçim posteri Adolphe Villet isimli bir aday, Yahudiler ırkımıza düşman farklı bir ırktır. Yahudiliği göremiyorum altındaki yazıyı. Yahudiliği işte yok etmemiz lazım gibi sözler söylüyor seçim propaganda afişinde. Yani buradan şunu unutmadan belirtmek istiyorum. Irkçı antisemitizm ta bin sekiz yüzlerin sonunda, belki evveliyatı var bilemeyeceğim ama Fransa'da, Almanya'da başlıyor. Nazi Almanya'sında Hitler başa geldikten sonra bu soykırım, Holocaust en üst düzeye çıkıyor ve savaşa kadar, İkinci Dünya Savaşı'na kadar altı milyon Yahudi öldürülüyor. Hitler Yahudileri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çöken Alman ekonomisinden sorumlu tutuyor. Ve o esnada Alman bankalarının yüzde ellisi, Alman gazetelerinin yüzde sekseni sahipleri Yahudi kökenliydi. Ve birçok Alman vatandaşı imkanı olan Almanya'yı terk ediyor. Bunlardan büyüklüğünü bilemeyeceğim. Bir bölümü bilim adamları, profesörler Türkiye'ye geliyorlar.
Atatürk bunları memnuniyetle kabul ediyor ve Darülfünun'dan sonra İstanbul Üniversitesi'nin kurulmasında çok önemli rol oynuyorlar. Bilim adamları, profesörler her dalda mimarlık, fen, biyoloji, matematik, kimya bölümlerinde, hukuk bölümünde geliyorlar. İstanbul Üniversitesi'nde profesör oluyorlar ve bölümlerin gelişmesini sağlıyorlar. Hatta ziraatla, tarımla ilgili olan profesörler Anadolu'yu geziyor, tarımla ilgili önerilerde bulunuyor. Bu resim herhalde daha önce olacaktı. Nazilerin yaptığı savaş öncesi gezgin Yahudi ve kapitalist, komünist, parazit olarak Yahudileri simgeliyor Almanlar. Savaştan önce Almanya altı milyon Yahudi'yi öldürüyor ve savaş başladıktan sonra komşu ülkeleri işgal ediyor. Romanya'da Almanya'nın etkisi altına giriyor. Romanya'da da epey Yahudi var. Bir kısmı kaçıyor, kurtuluyor. Yaş şehrinde bulunan varlıklı Yahudiler toplanıyorlar. Seyahat acentasına gidiyorlar. Diyorlar ki bize bir gemi, Filistin'e gitmek istiyoruz. Seyahat acentası bunlara transatlantik gibi okyanusu geçecek bir gemi resmi yol gösteriyor. Size bu gemiyi kiralayacağız diyor. Varlıklı Yahudiler para topluyorlar, veriyorlar. bin dokuz yüz kırk bir senesinin Aralık ayında biniyorlar ki bu gemi yetmiş beş yaşında, İngiliz yapımı, kırk altı metre boyunda, yani bizim İzmir'deki Körfez vapurlarından az büyük kömür gemisi. Gemi yedi yüz doksan Yahudi ile yola çıkıyor fakat Köstence Limanı'ndan ayrılır ayrılmaz arızalanıyor. Eski bir gemi. Gemi yetmiş beş yaşında, motoru yüz sene, bin sekiz yüz otuz altı model bir dizel motoru.
Yoldan geçen bir gemiyle anlaşıyorlar. Yahudiler bir takım mücevherler veriyor. O geminin mekanikleri beraber tamir ediliyor ve tekrar yola koyuluyor. Ve Boğazlardan geçip Boğaz'dan Marmara Sarayburnu önüne geliyor. Tekrar arıza yapıyor ve orada demirliyor. yedi yüz doksan tane burada Yahudi var. Türkiye bunların kabul etmiyor. Gemi arızalı hareket edemiyor. İstanbul'daki Yahudi cemaati bunlara yardım ediyor. Bu arada Kızılay da yardım ediyor. Bu yardım edenlerin arasında çocuk on beş yaşında İshak Alaton da var. O da kayıklarla, motorlarla özellikle yiyecekler Struma gemisine götürmede çalışıyor. Gemide Romanya'nın Socony Vacuum, Standard Oil Company, Amerikan firmasının temsilcisi de var. Ailesiyle beraber Yahudi kökenli, iki çocuğuyla beraber gemideler. O da Filistin'e kaçmak istiyor. Amerikan elçisi İstanbul'daki bundan haberi oluyor. Vehbi Koç'la beraber, çünkü Vehbi Koç da Türkiye'deki Socony Vacuum'un baş bayisi, sahibi diyelim. Amerika'nın da ricasıyla, baskısıyla Türkiye bu Socony Vacuum Romanya temsilcisini ailesiyle beraber Türkiye'ye çıkmasına izin veriyor. Gemi tamir oluyor.
Özhan abi bir dakikanın altına indik. Şimdi şunu söyleyelim. Yeni gelen e, misafirlerimiz e, bilmeyebilirler. Şimdi biraz sonra Zoom bitiyor. Hemen aynı şeye ya linke tıklıyoruz ya aynı e, numaraya ve e, odtu yetmiş küçük harflerle tıkladığımız zaman kaldığımız yere geri dönüyoruz. Onun için şaşırmayın. Bunu bu şekilde yapa yapa götürüyoruz olayı. Teşekkür ederim.
kırk beş dakika değil miydi Can?
Vallahi şu anda e, yok, yarım saatti o veya kırk dakikaydı da biz galiba şey yaptık.
Yarım saat mi? Tamam. Kullandık. Tamam.
Şu anda bir dakikanın altındayız Özhan abi.
Tamam. E, tamam.
Önemli değil o.
Ee, şunu söyleyeyim. Struma gemisi Boğaz'dan Filistin'e gitmesine izin verilmiyor. Tekrar Karadeniz'e açılıyor. Ne yapsın? Gidecek yeri